Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Spider, yani örümcek. Örümcekte kaçacağım inşallah. Ölmezsek iyidir. Baş... Evet. Manyak kadın. Geç geç geç. Hikayeye gidiyor. Ha, bu arada üç gün sonra e, spoiler spoiler veriyorum. Free Fire videosu gelecek. Free Fire'da falan yeni eşyalar var. Yeni kıyafetimi göstereceğim Free Fire'da. Spoiler. Adam öldü. Hadi başlasın artık. He, sesi kıstım. Çünkü ses gelince benim sesim gelmiyor. O yüzden. Başladı. Ya bu arada facecam'i ben e, birazcık zaman geçsin öyle ilk defa bir oyunda göstereceğim. Hiç beklemediğiniz bir anda facecam'imi göstereceğim. Mesela üç gün sonraki Free Fire videosunda gösterebilirim. Ya bu arada benim arkadaşım var. Onun kanalını biliyorsanız, onun kanalının adı Bay Değişik, ona da abone olursanız sevinirim. Kendisi gerçekten iyi videolar yapıyor. Roblox. Yani ben YouTube'a başlama sebebim arkadaşım dedi. Böyle hadi gel gel senle video çekek dedi bugün. İlk kez onun videosunda yine Roblox Spider oynamıştık. Böyle ben bir kere örümcek olmuştum. <laughs> Onu yemiştim, WhatsApp'tan yazıyor. Niye beni yedin? Ben de yerim dedim. <laughs> Kırmızı açık mavi.
Yani belki ee, geç, ilerideki videolarda facecam'i de gösteririm. Bu benim ilk sesli videom. Yani çok alışık değilim. Benim bir de eskidenki kanalım var. O da bir önceki tabletteydi. Ona ne oldu bilmiyorum ama. Yani o eski tablet bozulmuştu. Kanal hala duruyor. Bir altı mı yedi mi öyleydi abonesi. Süre bitiyor. Mavi anahtar nerede ya? E mavi açtılar mı? E, bu arada e, ben bir kere arka ar, o Bay Değişik diye arkadaşımın arkadaşımla beraber bir gün video çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Çağırırım WhatsApp'tan. Hem o da video çekmiş olur kanalına. Hem ben. Hatta bir kere bir kere biz şey yapmıştık. Neydi hatırlamıyorum ya. Bir swarm vardı. Bir swarm'da böyle ben e, hiç bilmediğim bir pet çıkarmıştım. Bir arı. Ona diyor ki Berat bunu nasıl çıkarttın? Levye yok. Ee, bir de bir şey daha diyeceğim. Hmm. Nedir? Şu Roblox'ta ben bir gün şu kodlu eşyaları nasıl aldım diye bir video çekeceğim. Böyle kodları göstereceğim size. Siz de ekran fotoğrafı alıp yazıp alabilirsiniz o kodları. Ben de bir tane Melih Kardeş bir tane kanaldan almıştım o kodları. Şu eşyalar geldi bana da. Onun videosunu da çekeceğim ben. O kodlu eşyaları nasıl alırsınız? Ama bende gerçekten alınmamış olacak. Çünkü ben zaten aldım. Mesela ne olur şu arkamdaki çanta, çanta, ne şu kitaplar, şu kafamdaki uzaylı olur. Levye yok. Süre bitmek üzere.
Ve bir de ee, siz ee, bir tane video görmüştüm. Ee, en sevdiğim Battle Royale oyunları diye. Ben orada bir tane oyun gördüm, Call of Duty diye. Onu indirdim. Belki onun da videosu yakın zaman gelecek. Güzele benziyor. Bir seriye başlayabilirim onda. Ne bir tek şey kalmış. Bir tek şey kaldı. Levye. Bu arada arkadaşımın yani Bay Değişik kanalında e, onun bir tane videosu var Berat'la Roblox. Onu izlerseniz gülersiniz. Ben ilk izlediğimde aşırı gülmüştüm. Levye, levye. Örümcek. Ya şunun ekran fotoğrafını alın. Bunu yapan ilk örümcek. Ya şunun ekran fotoğrafını alın ya. Şunları. Boşuna ağ bırakmış. Onun yerine bizi kovalasa daha şey. Ve boşuna sıkıyor. Ne? Ne yapıyorsun sen? Sık sık. Öleceğiz kesin ya. Levye nerede ya? Kesin var ya bunlar almıştır ha. Çünkü haritanın her yerine baktım ben. Aa, mor anahtar. Kendini kapattı. Şu anda oyunun en garip serverındayım herhalde ya.
Abo video dokuz dakika olmuş. Yani bu kanalda attığım ikinci Spider videosu. Nedense ben Spider'ı seviyorum ya. Sevdiriyor kendini Spider ya. Heh, levye kimdeyse Purple. Ha, hadi bay bay. <laughs> Neyse kaçmışız. Artık bu oyunun da ikinci chapter'ı gelmiyor ya. Tam on dakika oldu lan. <laughs> Neyse. üç gün sonraki Free Fire videosunu anlatın. Zaten okullar başlıyor. Video atamayabilirim. Hadi bay bay.